16 Ekim Pazartesi günü bir bakalım astrolojik olarak bizleri neler bekliyormuş, gündemimizde neler olacak, hangi konulara dikkat etmemiz gerekecek, hangi güzel şeyleri faydalı bir şekilde yaşayabileceğiz. Pazartesi olmasının şöyle bir gündemi oluyor. Haftanın bir fragmanı niteliğinde, bir özeti niteliğinde algılayabilirsiniz bu videoyu. Ay Akrep Burcu'na ilerlerken Poseidon'la kavuşum yaşıyor olacak. Bu çok kıymetli bir gündemdir. Bir aydınlanma, bir şeyi daha farklı bir açıdan görmek anlamına gelmektedir. Ben Ay Poseidon kavuşumlarını çok severim. Özellikle inanılmaz bir bilinç sıçraması yaşatır. Olaylara daha farklı bir açıdan bakabilme konusunda bize destek atacaktır. Cassandra ile bir kavuşum yaşayacağız pazartesi günü. Bu da şu anlama gelmektedir. Bunda şöyle güzel bir yanı var. Bir şey duyacaksın, bir şey işiteceksin. Cassandra'nın mitolojisinde aslında duyduğu şeyi istemeyen, kulak arkası atan bir durumda o konuyla ilgili bir sorun yaşamak anlamına gelmektedir. Ama duyduğu şeyi kulak arkası değil, kulağına küpe edenin o konuyla alakalı yakın bir zamanda güçlü bir şekilde onu biliyor, onu duyuyor, o konuyu anladığı için, farkına vardığı için, ötelemediği için o konuyla alakalı önemli bir avantaj elde edeceğini göstermektedir. Peki ne demek bu? Pazartesi günü bir şey duyacaksın. Pazartesi günü duyduğun her şeye çok dikkat et. Bunların hepsi senin için bir avantaj olacak. Ve ben böyle zamanlarda hep altını çizerek anlatırım ve ben de bunu sizinle birlikte bilinçli olarak ilerlemeye çalışacağım günüm içerisinde. Duyduğum her şeyi kulağıma küpe edeceğim. Çünkü Cassandra devrede. Çünkü bugün, yani pazartesi günü önemli bilgiler işime yarayan ilerleyen zamanlarda da, kah ilerleyen zamanlarda, kah aynı gün işime yarayan çok önemli bilgiler verilecek. Ama eğer ki o önemli öğütleri, öğüt almak istemiyorum, kimsenin lafına sözüne ihtiyacım yok gibi ego yaparsam o konuyla ilgili bir durum, bir sorun yaşayacağımı bilmem gerekiyor. Dolayısıyla pazartesi günü duyduğum her şey benim için çok kıymetli. Bu bir. İkincisi, Hopi devrede. Hopi'nin devrede olması belli ki bir seçim yapmak durumunda kalacağım. Ve Hopi'nin devrede olduğu zamanlarda kalp hastalıkları, kalp odacıkları, kalple alakalı bazı stresli durumlar verebilir. Akrep temasıyla kesici alet, cerrahi konular gündeme gelebilir.
Ya da yediğimiz içtiğimiz konularla alakalı tansiyona dikkat etmemiz gerekebilir. Ya da kalp ritmini etkileyen ya da kalp hassasiyetini açığa çıkaran durumlar olabilir. Hani kalp hassasiyeti olanlar için ayrıca bu bilgi elimizin altında bulunsun. Şimdi bir tane kötü bir şey demeyeyim ama dikkat etmemiz gereken bir konudan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu kombinasyon Jüpiter'den sert açılacak. Jüpiter'in sert açıları çok da sıkıntılıdır. Özellikle böyle sabit burçlarda gerçekleşen durumlarda. Bir kere sosyal medyada bir şeyler abartılacak. Sosyal medyada bir şeyler hoşumuza gitmeyen konular gündeme gelecek. Akrep teması ile birlikte bu durum biraz daha kesici, biraz daha savaşyen, marsiyen durumlar olabilir. Aynı zamanda eğitim kurumları, üniversite gibi alanlarla da alakalı zorlu stresli durumlara verebilir. Hastane, sağlık çalışanlarıyla alakalı sıkıntılı haberler gündeme gelebilir. Bizim de kendi dünyamızda biraz Uranüs'ten de açı alıyor olduğu için beklenmedik hastalıklar, beklenmedik hastane, beklenmedik eczane ya da bu konularla alakalı işte beklenmedik parasal çıkışlar gibi durumlar söz konusu olabilir. Ve bu kombinasyon pazartesi günü bize biraz konforunu düzenlemen, konforunu değiştirmen, biraz konforun bozulabilir, bunu gösterebiliyor. Burası aynı zamanda boğa akrep alanından ilişkilere de açı yapıyor. İlişkilerle alakalı beklemediğin travmatik, beklemediğin duygusal, beklemediğin kendini kötü hissedebilmene sebep olan ve o hani hatırlıyor musun bir seçim yapmak durumunda kalacaksın demiştim. Demek ki ben pazartesi günü hatta haftanın geneliyle de alakalı bir bilgi edinebiliyorsam bu pazartesiyle ilgili yaptığım yorumumda, demek ki ben ilişkimle de alakalı, iş koşullarımla da alakalı bir seçim yaptığım durum yaşayacağım anlamına gelmektedir bu durum. Ama ne olursa olsun her bir şey bana bir bilinç sıçraması yaşatacak. Ve en önemlisi ben bununla ilgili zaten bir Kassandra'dan destek alıyor olacağım. Ben bir öğüt alıyor olacağım. Bana bir bilgi aktarılıyor olacak. Demek ki ben bana aktarılan tüm bilgilere inanılmaz bir ihtimam göstermem gerekiyor ki bugünleri çok güzel bir şekilde atlatabilmem için. Yani destek geliyor arkadaşlar, unutmayın lütfen. Ve baba ile ilgili konular olacak. Babayı mutlu etmek, patron, Ve şunu söyleyeceksin. Ben sana bunu söylemiştim. Ben sana bunu anlatmıştım. Bak benim dediğim oldu. Denilen bir cümle konuşacaksın veya böyle bir şey duyacaksın. Bununla da alakalı elin altında bu bilgi bulunsun. Çünkü hemen Kassandra'dan sonra bu devreye giriyor. Demek ki gerçekten duyduğum her şey çok önemli olacak arkadaşlar. Bunu size söylerken ben de bir taraftan not alıyorum zihnime. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Peki, buradan nelerimiz var? Birilerinin tuzağını fark edeceksin. Birilerinin tuzağını fark edeceksin. Şimdi açılar sert olduğu için, evet, burayı biraz olumsuz yorumlayacağım ama sen lütfen bunun içinde kendi hikayeni olabilecek bir şeyi al lütfen. Şimdi ilişkilerle ilgili biri birini çağırıp şantaj yapmak ya da işte kesici bir alet ya da bir patlayıcı bir aletle alakalı zarar verecek bir durum açığa çıkabilir ve Jüpiter'le de bu sosyal medyada yankılanabilir. Bu hafta bu konuya dikkat edelim. Yani sizler lütfen hangi videomda ne anlatmışım bunu çok güzel takip ediyorsunuz. Ben sürekli başka başka videolar ve görüşmeler yaptığım için hangi videoda ne anlattım hatırlayamayabilirim. Lütfen bunları çok iyi hatırlamanızı tavsiye ediyorum. Ve burada yatırımlarla alakalı konular, borsayla alakalı konular, işte altınla alakalı konularda da ciddi anlamda sarsıcı durumlar söz konusu olabilir. Bu durum biraz yükseliş gibi görünüyor ama asla yatırım tavsiyesi değil. Böyle bir şey haddim değil. Sadece gördüğümü yorumlamak isterim. Bunun dışında çocuklarla ilgili beklenmedik, sağlıkla ilgili olabilir. Onların parasal konuları, güven alanlarıyla alakalı hassas olunan bir süreç olabilir. Bunlara bir dikkat edelim. Bunun dışında bazı seyahatler, beklenmedik seyahatler gündemine gelebilir. Bu birazcık seni yoracakmış gibi görünüyor ama hayır, bu sana çok iyi gelecek. Bunu bilmeni istiyorum. Sanki bir doğa yürüyüşü ya da bir uzun yürüyüş, belki de böyle daha doğada vakit geçirmek inanılmaz bilinç sıçraması yaşatacak sana ve çok iyi geleceğini bilmeni istiyorum bu kombinasyonda.
Peki haritayı çevirdiğimde başka ne var buradan, ne söyleyebilirim? İşin ustası uzmanı denilen bir kavram devrede. Bu sembol devrede olduğunu mutlaka işte pazartesi, salı günü işte evde bir tadilatla ilgili bir konu olur, usta ararsın ya da işte işin uzmanı olur, işte hekim olur, işte sağlıklı bir uzman ya da işte bir tadilat, tamiratla ilgili bir şey olabilir. Bununla ilgili bir durumda yaşayacağını göstermektedir bu kombinasyon. Hayal ettiğim bir şeyin gerçekleşmesi anlamına gelen çok güzel kombinasyonlar var. Tabii ki üzücü şeyler de söyledim. Lütfen bağışlayın beni ama ona da dikkat ettiğimiz zaman bir şey olmayacaktır. Huzurlu olun. En azından ne olması, neye dikkat etmemiz gerekiyor konusunda bilgi sahibi oluyoruz. Şimdi Neptün'ün çok güzel bir açısı var. Öte yandan Poseidon devrede. Ne kadar sert, yani ne olursa olsun sert açı olsa bile Jüpiter sonuçta bolluk bereket gezegeni devrede. Şunu tavsiye ediyorum. Kesinlikle inziva, kesinlikle meditasyon, kesinlikle dua ya da sana ne iyi geliyorsa lütfen bununla ilgilen. Hatta bir su ritüeli, bir toprak ritüeli çok mükemmel olur bu kombinasyonu. Hayal ettiğim bir şeyin gerçekleşmesi anlamına da bir gelebilir. Şimdi Jüpiter'in sert açısından biraz olumsuz yorumlasam da sonuçta Jüpiter'in sert açısı aslında o konunun biraz daha zahmetli yapacağın, zorlanarak yapacağın anlamına gelmektedir. Ama bu olmayacağı anlamına gelmiyor. Mesela ne olabilir biliyor musunuz? Burada mesela ilişkilerle ilgili çok istediğim bir konunun gerçekleşmesi için ritüeller, dileklerde bulunabilirsin. Çok kıymetli. Ya da para kaynaklarıyla ilgili ritüeller, olumlamalar yapabilirsin. Ya da çocuk konularıyla ilgili yapabilirsin bunu. Ve bu çok kıymetli, çok güzel olacağını bilmeni istiyorum. Ama mesela olumsuz açıdan baktığım zaman o zaman şöyle de bu okey, bu cepte, bunu mutlaka yap zaten. Ama yine de şuradaki olumsuz olan yorumu da lütfen bil. Suyla alakalı, su yoluyla yapılan işte savaşların ya da sudan yapılan savaşların ya da suya bir sıkıntı vermeleri ve zehirlenmek demeyeyim ama olabilir. Çünkü tuzak sembolü var orada. Tabii dikkat etmelerin, ya şimdi bir savaşın da içindeler. Çok da Bakmamaya çalışıyorum. Ben deprem zamanında da çok çok uyardım. Lütfen ekranlardan uzak durun. Lütfen yapabildiğiniz yardımı yapın ama lütfen ekranlardan hem kendinizi hem çocuklarınızı uzak tutun diye çok seslendim. Benim evimde hiç televizyon açılmadı deprem döneminde. Yapabildiğim yardımları yaptım ama ekran hep kapalıydı. Şimdi de savaşla ilgili de çok bakmamaya çalışıyorum. Bu durum gündemi takip edemememize sebep oluyor. Ama yapabilecek bir şey yok çünkü farkında olmadan bilinçli dinlediğin, gördüğünü düşündüğün bir şey farkında olmadan bilinç arkasına depolanıyor. Sonra ilerleyen zamanlarda bu senin kendi çocuklarının travması olarak da açığa çıkıyor. Lütfen bu cümlelerim çok net. Bakın zaten Cassandra bir öğüt niteliğinde bir şey duyacaksın denilmişti. Ve şu an öğütler başlıyor hepimizde. Bu anlatıyor olduğum çok önemli bir bilgi. Lütfen böyle şeyleri izlediğinizde, baktığınızda sizler farkında olmadan ilerleyen zamanlarda bir şeyden korkuyorsunuz mesela. Ama neden korktuğunuzu bilmiyorsunuz. O bilinç arkası bilmiyor neden korktuğunu. Çok özür dilerim. Bilincin bilmiyor neden korktuğunu ama bilinç arkasına depolanan o şeyler açığa çıkıyor aslında. O yüzden bir bakmışsın karanlık fobin var ya da bir yerde sıkışmışlık fobin var ve bunun neden kaynaklandığını bilmiyorsun. Çünkü depremi çok izledin. Bu ve buna benzer sadece bir örnek veriyorum. Lütfen dinlediğin ve izlediğin şeylere çok dikkat et. Benim elimden gelse hep size olumlu cümleler aktarmak istiyorum. Ama ben bir günün astroloji yorumunu aktarmak zorundayım. Size olumsuz şeyleri mutlaka bildirmek zorundayım. Ve dikkat edin, her bir anlattığım olumsuz bir açıda diyorum ki ama bunu mesela şöyle yaparsan onu güzel yönlendirirsin diyorum. O yüzden lütfen bilinç çok kıymetli bir şey. Ve Poseidon devrede demiştim. Bir bilinç sıçraması yaşayacağız demiştim. Ve şu an gökyüzü o kadar kıymetli ki bize ne aktarıyorsa biz de bunu burada nacizane konuşuyoruz. Hadi şuradan da bir bakayım. Bu arada ben her sabah Instagram sayfamda ve Twitter sayfamda günlük astroloji yorumu da yazıyorum. Ve her güne özelde olumlama yazıyorum. Lütfen beni oradan takip etmeyi ihmal etme. Senin için çok önemli bilgiler aktardığımı bilmeni istiyorum. Şimdi haritayı çevirip buradan baktığımda sağlık sembolleri çok aktif. Aşk sembolleri çok aktif.
Ben ne gördüm? Bir ölüm haberi duyacağız, bir yas haberi duyacağız. Bakalım. Jüpiter'in buradaki varlığı belki yaşlı bir kişilerin vefatı ya da çoklu kişiler anlamına gelebilir ya da sosyal medyada ölüm haberleri anlamına gelmektedir bu durum. Ben yine yarın sabah yazacağım. Çok öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Bir beğeni almak isterim. Henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Lütfen o güzel pozitif yorumları benden esirgeme. Hepsini tek tek dikkatlice okuduğum ve Instagram sayfamda senin o güzel yorumlarını paylaştığımı bilmeni istiyorum. Kendine iyi bak. Bay bay.